Şöyle alalım. Geri çıkalım. Değerli takipçiler, eğer buzdolabınızdan bu şekil ses çıkıyorsa hemen anneyi, babayı, eşi, dostu, akrabayı arıyorsunuz. dokuz tane bankadan kredi teklifi. Çünkü bugün fiyatıyla yaklaşık otuz bin T L. Oğlum sen manyak mısın? Ne saçma sapan konuşuyorsun? Şimdi göreceğiz. Eğer dolabınızdan bu şekil ses çıkıyorsa şimdi cep telefonumuzu, pahalı yüz milyon dolarlık cep telefonumuzu aha da şuraya koyduk. Şimdi dolabın kapağını kapatacağım. Bir şey var mı şuraya şöyle koymamız için? Ne var şöyle? Bir pet bir şey olabilir. Bir şişe orada varsa harika. Şimdi kapıyı kapatacağım. Sesle beraber orada biraz o hışırtıyı bir dinleyin bakalım. Ondan sonra açacağım. Sesim geliyor mu? Değerli takipçiler, bu hışırtıyı iyi dinleyin. Bu hışırtının anlamı sistem, motor, dolabın gövdesinin içine her tarafa yağ basmış. İyi dinleyin. Ses yapmayın. Televizyonu kapat, çoluğu çocuğu uzaklaştır. Sese hakim ol. Evet, şimdi telefonumuzu çekiyoruz. Gördünüz mü değerli takipçiler? Bu buzdolabımız markası Bosch. Derin dondurucu gibi düşün. Hani no frost değil. Bakın no neydi? Her zaman diyorum no. Bu F herkes yapamaz. Niye? Dişinizin arası ayrık olması lazım. Bana hala şey diyorlar, oğlum o kadar param var, dişini neden yaptırmıyorsun? Yaptırmadan ziyade çünkü konuşma kelimelerimin arasında meslektaşlarım olsun veyahut da dolaplarla ilgili ses yapmam lazım, taklit yapmam lazım. O diş artık anadan doğma bir yetenek. No frost F, yani üfleyerek soğutuyor. Bu da bunlara da low diyorlar. Anlatayım ya, kendi başlarına oturmuşlar mühendisler. Bunlar böyle bir kahvede otururken sohbet muhabbet, oğlum adı Love olsun, Neriman olsun, Fadime olsun. Böyle kendi çapında uydurmuşlar. Yani yirmi otuz sene önce Love mu vardı, Hove mu vardı? Selamun aleyküm, aç dolabı soğut, bir motor bir tel. No frostlar, low frostlar, A artı artı C, Araf alfabesi, Çin, Kanada var da var. En gıcık olduğum şey. Bir model soruyorsun müşteriye. Efendim o model L K N K L S Enter, yalnız o Enter'ın yüz X large'ı da varmış yani. Vallahi gına geldi. Nerede çokluk? Orada bu dolap yani, anlatabildim değerli takipçiler. Şimdi uzun lafın kısası sadete gel. Bu sesi duyduğunuz zaman dolabı kaldırıp çöpe de atabilirsiniz. Atmayıp tamiratı olursa yerisinin yarı fiyatını bulabiliyor. Eğer dolabın gövdesinde kaçak varsa E, sülalece toplansanız, bütün Ar-Ge uzmanları toplansa, büyücüler, falcılar, hani Muazzez Abacı'nın bir şarkısı var ya, büyüler yaptırsalar anmasam hiç adını. Bu şarkıyı yeniden de icat ettirseniz büyücü dahi bu dolabı çözemez. Yani burada diyor ki dolabın gövdesi değişmesi icap edebilir. Eğer dolabınız on seneyi geçmemişse kendi yetkili servisine telefon açıyorsunuz, size gövdenin ücretini ödettiriyorlar. Gövde kaç para? üç bin, beş bin, altı bin, yedi bin T L atıyorum. yirmi bin T L'lik değerindeki dolabın gövde ücretini size ödetip yerine sıfır buzdolabı geliyor. Bunu da kimlerle çözüyorsunuz? Mahallede e, selamun aleyküm abla ben de buzdolapçıyım diyen adamla değil. Benim gibi kel bir özel tamirciyle değil. Ben kelim ama en azından birazcık bilgiye sahibim. otuz üç yıllık ilkokul mezunu olarak ancak sizleri bu kadar bilgi sahibi yapabiliyorum. Bu dolaplarda iki türlü arıza oluyor. Gövdesinde kaçak olduğu zaman dolap yukarıdan soğutmaya başlar. Burası da soğutmaya başlayacağı zaman buranın sağ taraf karlar, sol taraf karlamaz. Ya da sol taraf karlar, sağ taraf karlamaz. Yani şu ne bu? Cam bir şişe. İçinde su var. Gaz kaçmaya başladığı zaman aşağıdan eksilmez. Yukarıdan eksilir. Buradan eksile, eksile, eksile. Burası karlama, buzlama yapar. Burada da gaz olmadığı için soğutma yapmayacağı için Welcome to are you ready diyor. Yani bunun İngilizcesi diyor ki kredi çek, at bir tane yeni buzdolabı al. Bu şansınızı mutlaka deneyin. Bosch'un kurumsal telefon numarasını veriyorum. Kurumsal telefon numarasını vermemin sebebi internete şu an bakın göstermeyeceğim ama sadece cep telefonumun arama motoruna girdik. Burası nereye hocam? Bağlıca mı? Bak. Bağlıca, ama sen bakma. Bağlıca B O S C H. Bak yemin ediyorum Bağlıca daha boş yazdım. Altına direkt Bağlıca boş servisi. Şimdi tıklayacağım. En üst tarafa reklam geldi. Birinci reklam, ikinci reklam, üçüncü reklam, dördüncü reklam. Hala yetkili servisi göremiyorum. Şimdi müşteri burada eğer en üstte şöyle şak diye tıklarsa, niye vurdu Fatih kendine, bak canın yandı çocuğum. Eğer buraya tıklarsa yandı.
Nasıl dolandırıldığını anlayamaz. Çünkü Google'un arama motoruna günde on bin T L, yirmi bin T L, otuz bin T L para basıp en üst reklama gelen çalışmaya çalışan firmalar var. Bunlar iyisi de var, kötüsü de var. Şimdi pilav yaparken annelerimiz ne yapıyor? Gözlüğü takıyor. İçinden ne ayıklıyorlar Ebru Usta pirinci?
Taş.
Taş. E buradan da sizin ayıklamanız lazım. Ben müşterilerin kurumsal telefon numarasını vereceğim. Hatta size bir de şöyle bir şey bir yapayım. Hava atmak gibi olsun. dört yüz kırk dört altmış üç otuz üç. Bak. Bu numarayı gizlemeye gerek yok.
Çağrı merkezine hoş geldiniz. Hizmet kalitesi ölçmek amacıyla görüşmemiz kaydedilecektir. Hizmetlerimiz kapsamında kişisel verilerinizin işlenme amacı hakkında sizi bilgilendirmek
Abla özür diliyorum, yüzünüze kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Şimdi dört yüz kırk dört altmış üç otuz üç ses tonu gördüğünüz kurumsal firma. Aynı ses tonu kurumsal firmada şöyle yapıyorlar. Alo, iyi günler, Teknik Servis, ben Ayfer Hanım, nasıl size nasıl yardımcı olayım? Hemen alıyorum. Bu cümlelere tav olup siz yetkili servismiş gibi inanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun değerli takipçiler. Şimdi burada biz tüketicinin evine geldik. Bu kadar videoyu çektik. Ne yapacağız? Derdini anlattık. Şimdi telefonu yere alalım. Kapağını kapatacağız. Harika. Şimdi size dolabın arka kısmını gösteriyorum. Ama oturup ağlamak yok. Değerli takipçiler. Gördük mü? İşte bu. Şu an geri çekelim bir. Bu dolabı yapan mühendis, mimar gelsin. Ben ilkokul mezunuyum ya, bu kadar da iddialı konuşuyorum. O şakırtı sesini duyduğunuz için yüzde bir trilyon. Bu motor yüzde yüz değişecek. Bunu değişmeyeceğini bana ispatlasınlar. Bu müşterinin evi adresi de belli. Nokta atış videoların altına da yorum yazacağım. Bu motor değişmeden bu iş asla olmaz. Buraya dünyanın en pahalı markası Miele buzdolabı. altmış bin, yetmiş bin, seksen bin T L. Peşin para verip tüketicinin evine kendim hediye edeceğim. Bu kadar kendimden emin konuşuyorum. O içeride şakırtı ses varsa motor sisteme yağ basmıştır. Motor değişecek bir. Şu an motorun değişim fiyatı servislerde iki bin beş yüz T L. iki bin beş yüz cepte. Amca çocuk kredi çekti, kefil oldu iki bin beş yüz T L. E, sistemde kaçak varsa motor istediğin kadar değiştir. Bastığın gaz kaçacak. Sistemde kaçak yok. Sistem temizliği yap. Bir de motoru değiştir. dört bin T L. Ortalama dört bin beş bin T L. Bunlar olmadan da olmaz. Şimdi karar sizin. Yeni dolap mı? Yoksa bu Fatih Bank denen sala dinleyip yetkili servise derdi anlatıp acaba değişim imkanı olur mu? Yoksa ben bu kelle ne uğraşacağım, ne servis uğraşacağım? Bizim çünkü paramız var. Çünkü biz anneden babadan arsa tarla zenginiyiz. Atalım, yenisini alalım. Hatta mağazaya girince fiyata bakmayız. Aşkım şu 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 olsun gelsin.
Değerli takipçiler, inşallah güzel bir şekilde anlatabilmişizdir. Çek, e, şöyle bir şey, sakın aklınıza yan, yanlış bir şey gelmesin. Bazı kaynanalar damat alırken benim bir damadım var, boylu postlu maşallah. Damadında boy var ama akıl yok. Al. Dolapta da boy var. İşte akıl yok. Hoşça kalın, mutlu kalın.